Herkese merhaba. Bugün Mucizeler Kursu'nun on üçüncü dersini işleyeceğiz. Konumuz anlamsız bir dünya korku yaratır. Bugünün dersi öncekinden farklı bir şekilde gibidir. Fakat bu kez ders ortaya çıkan duygu üzerine daha özellikli bir şekilde uygulanır. Aslında anlamsız bir dünya imkansızdır. Var olan hiçbir şey anlamsız olamaz. Fakat bu sizin anlamsız bir dünyayı algılamanızı engellemez. Tam tersine anlamlı olanı algıladığınızı düşünmeye çok yatkınsınız. Böyle düşünüyoruz değil mi? Her şeyin anlamlı olduğunu düşünüyoruz. Anlamsız olanın anlamsız olduğunu hatırlamak ve kabullenmek, Yaradan'dan ayrı olanlarda yoğun bir endişe ortaya çıkarır. Anlamsızlığın yarattığı boş alana kimin kendi anlamını yazacağı konusunda Yaradan ve ego arasında bir mücadele varmış gibi görünür. Ego, düşüncelerini oraya yazmak için telaşla saldırır. Çünkü bu boşluk onun gerçek olmadığı hakikatini ortaya çıkarmak için kullanılabilir ve bu ihtimal onu korkutur. Ego hakkında doğru olan tek şey onun gerçekte var olmayışıdır. İşte bu yüzden anlamsızlığı fark etmeyi öğrenmeli ve korkmadan onu kabul etmelisiniz. Eğer korkuyla doluysanız dünyayı hiç sahip olmadığı özelliklerle ve var olmayan görüntülerle doldurmanız kaçınılmazdır. Ego için illüzyonlar güvenlik araçlarıdır. Kendinizi ego ile özdeşleştirdiğiniz için siz de böyle algılarsınız. Şimdi e, bir şey açıklamak istiyorum burada. E, biz dünyayı gerçekten boş ve anlamsız olduğunu düşünemiyoruz. Çünkü zihnimiz bu şekilde işlemiyor. Ama e, ve bu boşlukta eğer her şeyin anlamsız olduğunu düşünmeye başlarsak gerçekten insanın içinde büyük korkular e, ortaya çıkıyor. Çünkü işte her şeyin var olduğunu gözlerimizle görüyoruz aslında. Ama şöyle bir şey de var. E, evren boşluğu sevmez diye bir e, durum da var burada. Eğer bu boşluğu biz e, şimdiye kadar yaşadığımız travmalarla, e, şimdiye kadar yaşadığımız travmaları aslında bırakırsak bu sefer yerine bir boşluk yaratıcı, yaratılacak ve aslında biz korkmaya başlayacağız. Biz burada bilinçli bir şekilde eğer e, bunu egonun yaptığını fark edersek bu sefer bu korku yerine bizim oraya koymak istediğimiz neler var hayatta, onları düşünebilmeye başlarız. O zaman da evren boşluğu sevmez yasası işler ve o zaman Bilinçli olarak biz kendi hayattan beklentilerimizi koymaya başlarız. O yüzden bu dersin biraz önemli, daha da önemli olduğunu düşünüyorum. Anlamsız bir dünya korku yaratırın yerine bu korkular başladığı anda bilinçli olarak biz ne istiyoruz? Gerçekten hayattan ne istiyoruz? İşte para, zenginlik, odur, aşk, budur, bir sürü şeyler ekleyebiliriz buraya. Ee, ama bu hani bilinçli olmanız için bu açıklamayı yapmak istedim. Ee, devam etmek istiyorum şimdi burada nasıl yapacağımız dersi. Ee, bir dakikayı geçmeyecek şekilde günde üç veya dört kez uygulayacağınız bu dersler daha öncekilere göre biraz daha farklı bir şekilde uygulanacaktır. Gözleriniz kapalı bir şekilde dersin içindeki cümleyi içinizden tekrar edin. Sonra gözlerinizi açarak çevrenize yavaşça göz gezdirin ve şunları söyleyin. Anlamsız bir dünyaya bakıyorum. Çevrenize bakmaya devam ederek bu cümleyi kendi kendinize tekrar edin. Sonra gözlerinizi tekrar kapatın ve uygulamayı sonlandırırken şunları söyleyin. Anlamsız bir dünya korku yaratır. Çünkü ben Yaradan ile çekişme içinde olduğumu sanıyorum. Aslında böyle bir şey yoktur normalde. Cümlenizi sonlandırırken şu veya bu şekilde dirence karşı koymakta zorlanabilirsiniz. Bu şekilde bir dirençle karşılaştığınız zaman kendinize bu düşüncenin korku yaratmasının asıl sebebinin düşmanın intikamından korkmanız olduğunu hatırlatın. Bu noktada bu cümleye inanmanızı bekleyemeyiz ve hatta büyük bir ihtimalle de bu düşünceyi saçma bularak göz ardı etmeye istekli olacaksınız. Fakat burada yapacağınız şey üstü açık veya kapalı bir korkunun varlığının farkına varmaktır. Şu anda bu şekilde bir sebep-sonuç ilişkisini ilk kez bu kadar açık bir şekilde fark edeceğiniz e, ve bu konuda deneyimsiz olduğunuz, olduğunuz bir aşamadayız. Son cümle üzerinde çok durmamaya çalışın ve çalışmaları yaptığınız zamanların dışında dersin üzerinde düşünmeyin. E, ders bu şekilde bitiyor. Ee, dediğim gibi e, bu dersi uygularken kendinize eğer korku düşüncesiyle e, karşılaşırsanız veya işte çalıştığınız durumlara bu dünyanın anlamsız olduğu e, düşüncesiyle baktığınız zaman eğer korku yaratıyorsa e, yerine de bir şey koyamıyorsanız o anda en azından şunu yapın. Egonuz çünkü e, korkuyu yaratmaya başlayacak, korkmaya başlayacak ve ele geçirmeye baş, e, çalışmaya çalışacak sizi. Orada şunu yapın. Eğer korkuyla karşılaşıyorsanız deyin ki egoya sakin ol. Seninle birlikte yepyeni bir yola çıktık. Sakin ol deyip e, bu uygulamayı bitirebilirsiniz. Şimdiden size e, çok güzel bir hayat diliyorum. Mucizeler sizinle olsun. Hoşça kalın.